Benim aklıma gece hayatından başka bir şey gelmiyor.
Aldat.
Ya da Arap kılıklı falan.
Yalan söylemeyecek kesinlikle.
Hesap ödemeyen erkekle olmuyor.
Nasıl bir kızla asla olmazsın?
Abi valla ortamlara girmeyen bir kız olsun. Herkese pas veren kız da gitsin Barcelona'da oynasın abi efendim.
Öyle diyorsun.
Vallahi öyle.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Tamam kanka, kendine iyi bak. Her türlü soru okey mi?
Her türlü soruya varım ben, sıkıntı yok.
Tamam. Ne tarz erkeklerden hoşlanırsın?
Abi şimdi öyle niye?
Sen her türlü soruya varım dedin.
Abi niye ya? <laughs> Abi cevap veremiyorum.
Ben cevaplarım abi.
Ne?
Ben cevaplarım. İlk önce kek olması gerekiyor. Belinde emanet olması gerekiyor. Nike, Adidas, Puma giymesi gerekiyor.
Bu tarz erkeklerden hoşlanırım diyorsun.
Evet. Mahalle abisi olması gerekiyor. Evet.
Severim diyorsun. <laughs> Böyle değil.
Evet.
Sen?
Bunu ben üstleniyorum abi zaten. Hani olursa olur yani.
Senin yerine mi söyledin bunu?
Şimdi aynen beni tarif etti arkadaş. Ama Beni tarif etti.
Ha, seni tarif etti.
Alakası yok abi.
Siz arkadaş mısınız?
Biz arkadaşız.
Bence arkadaş olmayın.
Manita
yollarımız
Daha fazlası olabilir.
<laughs> Abi. Ben karşıyım abi.
Tamam, peki nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Yani abi egoist, kibirli,
Bir erkekle olmam diyorsun.
Erkekle olmaz yani.
Bence de çok mantıklı. Eyvallah. <laughs> Kendine iyi bak.
Abi
Bu kanka mı bu arada? Herkese bunu soruyorsun.
Vallahi.
Vallahi kendine iyi bak. Gel. Emirdağlı mısın?
Evet, ama Fransa'dan.
Fransa'dan.
YouTube için mi lan?
YouTube, TikTok. Seni gibi konuşmaya çalıştım biraz. Ve Instagram. <laughs> Kankam nasıl bir kızla asla olmazsın?
Merhabalar. Nasıl bir kızla?
Aha.
Tehlikeli.
Tehlikeli. Ne?
Çirkin.
Çirkin.
Çok şişko.
Çok şişko. Güzel.
Bir de böyle elleri ya çirkin falan.
Elleri çirkin. Peki genel olarak dış görünüş.
Evet.
Başka bir kriterin var mı?
Böyle çok sert falan.
Sert?
Evet.
O nasıl oluyor ya?
Böyle hiç gülümsemeyen falan.
Ha, anladım. Eğlenceli olacak, matrak olacak.
Alıngan yani.
Anladım. Yani gülecek, eğlenecek falan. Kanka sen de şu an bilmediğim bir dil konuşuyor gibi hissediyorum. Kaç yıldır yurt dışındasın?
Ben de orada büyüme doğdum.
Orada doğdun, büyüdün.
Evet.
Tamam, çok güzel. Peki başka sorumuz var mıydı kız? Unuttum. Hiç sevgilini aldattın mı?
Evet.
Kaç kere?
<laughs> Çok.
Çok.
Evet.
<laughs> Peki niye kanka?
Bilmem. Öyle.
Öyle. Canın öyle istedi.
Geldiler hayır demedim yani.
Ne?
Geldiler hayır Evet.
Hayır demedim diyorsun. <laughs> Peki iyi bir insanım, kıyamıyorum diyorsun.
Evet. Çok aşk var.
Böyle iyi insanlara ihtiyacım <laughs> var. Kıyamıyorsun değil mi kanka? Kıyamıyorsun yani.
Çok aşk var kalbimde, herkese vermeye çalışıyorum.
insanları. <laughs> Eyvallah kanka, tamam. Erkekle asla olmazsın.
Nasıl bir erkekle olmam? Cimri.
Cimri bir erkekle olmam. Sen cevaplayacak mısın? Çok ikilemde kaldın. <laughs> Tamam, sen düşün, sana birkaç sorum daha olacak.
Erkekle.
Feminen bir erkekle asla olmam diyorsun. Maskülen olmalı. Peki maskülenliğin tanımını yapman gerekse ne dersin?
Kız gibi davranmayan.
Erkek gibi davranmanın tanımı ne?
Erkek.
Ne?
Has erkek.
Has erkek. Dur, senden bir şey geldi, ne?
Trip falan atmayacak.
Trip atmayacak, kararlı olacak düşüncelerinde.
böyle. aynen, Daha atılgan.
Atılgan olacak. Bir karar verilecekse hızlı bir şekilde karar verecek.
Aynen, benim yerime de karar verebilecek, sürekli bana sormayacak falan.
Sürekli sana sormayacak.
Evet.
Akşam 8'de şuraya gidiyoruz. Yarın görüşmüyoruz gibi gibi.
Aynen.
Güzel. Peki bir sorum daha olacak. Hiç sevgilini aldattın mı?
Hayır.
Sen aldattın mı? Peki ne verseler sevgilini aldatırsın?
Bilmiyorum, çok seviyorsam aldatmam ya.
Çok sevmiyorsan, az seviyorsan Sevgili olmam diyorsun.
çok da sevgilim olmaz.
Yani neticede aldatmam diyorsun. Sevgili olduysam herhalde aldatma. Tam aldatmam cevabı değil de herhalde aldatmam gibi. Peki tamam, o çok küçük bir pay da olsa ne seni etkileyebilir? Ne seni fikrini değiştirebilir?
10 milyon dolar.
10 milyon dolar aldım. Bayağı iyiymiş bu arada.
Çok 10 bin doları alıp sonra
<laughs> Yani yüksek bir teklif. Ha, 10 bin. O 10 milyon dedi.
Oha.
Ha, sen 10 bin okey diyorsun.
Aynen olur.
<laughs> 10 bin okey.
Kıskanç.
Kıskanç.
Bir de cimri.
Kıskanç ve cimri erkekle olmam.
Katılıyorum arkadaşıma.
Katılıyorum arkadaşım. <laughs> Sen çok kopya çekmişsindir.
Evet ya, çok.
Belli belli. Peki tamam, bir sorum daha var. Hiç aldattın mı?
Bu soruyu bana niye soruyorsunuz? Yok, aldatmadım.
<laughs> Niye? Nedense hiç inanmadım.
Aldatmadım.
Tamam, aldatmadım diyorsun.
Yok, aldatmadım.
Peki ne verseler sevgilini aldatırsın?
Sevgilim yok ki.
Hayır ya, olası hani bir sevgilin olsa ne verseler aldatırsın.
Yani Michel gibi bir çocuk <laughs> olursa neden olmasın?
Michel kim ya?
<laughs> Kaydı kesin.
Ne?
Michel Morana'dan bahsediyor.
<laughs> Siz ikiz gibi konuşuyorsunuz. İkiz değilsiniz değil mi?
Yok, kardeşiz.
Kardeşsiniz ama. Peki sen hiç aldattın mı?
Aldattım.
Aldattın. Neden aldattın?
Niye aldattım?
Niye aldattın?
İlişkiden ayrılamayacağımı anladığım anda aldattım.
Niye ilişkiden ayrılamıyorsun ki?
Öyle bir sıkıntılar yaşamıştık. O yüzden.
Ha, ayrılsan bir
Aynen ya, bir işte baskı vesaire O yüzden
yaşayacaktın. öyle. O yüzden aldattın. Peki sana diğer soruyu da soralım mı? Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Yok, aslında aldatmam yani.
Normalde aldatmam diyorsun.
evet, Normalde
ayrılırım, öyle devam ederim diyorsun.
Olması gereken öyle.
Olması gereken o. Selam, kaç yıldır Eskişehir'desiniz? Çok basit sorularım olacak.
Ben bir yıldır.
Bir yıldır. O zaman yaşını söyle.
18.
18 yıldır Eskişehir'desin, bir yıldır Eskişehir'desin. Size basit sorularım olacak. Öncelikle nasıl bir erkekle asla olmazsınız?
Yalancı.
Kendini bilmiş ya da çakal gibi olanlardan olmaz.
Çakal.
Şöyle şey tipler olur ya, her kıza yüz verenlerden.
Herkese yüz verenle olmam.
Ya da Arap kılıklı falan.
Ne?
Arap.
Arap'la olmam. Arap kıllı.
Hayır, Arap kılıklı.
Bir dakika. Ha, kılıklı. O nasıl oluyor kız?
Sakallı falan, böyle esmer, ne bileyim ya, kısa boylu.
Kısa boylu, sakallı. Sakaldan kastın bayağı gür sakallılarla olmam.
Yani aynen böyle çok esmer oluyorlar ya, öyle tiplerden.
Peki baby face seviyor musun?
Yani değişiyor yani, çok da olmayacak, çok da kılsız olmayacak.
Orta sakallı.
Yani aynen mesela
<laughs> Orta sakallı.
Kirli sakal gibi.
Kirli sakal diyorsun.
Yok ya, ben sakal sevmem.
<laughs> Baby face.
Baby face.
Onun için şey yapıyorum.
Sen kaç yaşındasın?
20.
Nereden geldin?
Gaziantep.
Ne okuyorsun?
Adalet okuyorum.
Adalet okuyorsun. Peki Eskişehir'i bir kelimeyle tarif edecek olsan ne derdin? Sen de düşün.
<laughs> Aklıma çocuk geliyor ya.
Oha.
Ne? <laughs> Onu demeyeceğim.
Söyle söyle.
Bir çocuk vardı ya, onu demeyeyim. Sen söyle de ben düşüneyim bari.
Benim aklıma gece hayatından başka bir şey gelmiyor.
Aynen, sadece
Club, gece hayatı.
Aynen.
Bir çocuk için mi geldin yoksa Eskişehir'e?
Hayır.
Ha.
Kendim için geldim.
Kendin için geldin.
<laughs> Başkası için
Neden aklına, yani Eskişehir deyince niye bir çocuk geldi aklına?
Bir çocuk demedim ya, club dedim.
Ondan önce bir şey dedin.
Düşüneyim dedim.
Ben seni duydum. Tamam. Eskişehir senin için. Tekrar söyleyin, çok uzun diyalog oldu. Tek kelimeyle Eskişehir.
Club.
Tek kelimeyle sus. Tek kelimeyle Eskişehir.
Gece işte yani.
Tamam. Merhaba, iyi akşamlar. Nasıl bir erkekle asla olmazsınız?
Nasıl bir erkekle beraber olmam? Yalan söylemeyecek kesinlikle.
Yalan söyleyenle olmam diyorsun.
Yalan söyleyen olmam, evet.
Dayı olacak mı?
Yok.
Tamam. Peki hiç aldattın mı?
Hayır, aldatmadım.
Peki ne verseler sevgilini aldatırsın?
Hiçbir şey.
Asla aldatmam diyorsun.
Hayır.
Yoksa hiçbir şey fark etmez mi diyorsun?
Yok, hayır, asla aldatmam.
<laughs> Asla aldatmam diyorsun.
Hayır.
Sadakat önemli.
Evet.
Peki aldatan erkek hakkında ne düşünürsün?
Aldatan erkek hakkında yani beyni hakkında böyle bir şey olabilir, sıkıntısı olabilir diye düşünüyorum.
Problemi olabilir beyinle. Bence beyinle alakası hiç yok bu arada.
Bence benim için beyinle alakası ve doğduğu zamanla da alakası bile olabilir. Yani alakası.
Bak şimdi etik dersin, ahlak dersin, libido dersin de beyinle hiç... Beyine en uzak şey değil mi? Bak ama karakterle beyin çok farklı şeyler.
Erkekler beynini kullanamaz diyorlar ama bence kullanıyorlar.
Beyinle alakası yok ki bu arada.
Yani size göre öyle de bu benim fikrim.
Hayır, bak, aldatmanın beyinle alakası yok.
Neyle alakası var?
Ne? Başka şeylerle alakası. <laughs> Nasıl yapıyoruz? Hayır, şimdi beyin daha, ya iş desen beyinle alakalı mesela, matematik falan ama çok farklı şeyler.
O zaman kalple mi alakası var yani?
Ya kalp diyebilirsin mesela.
Yani gözlerle de alakası var bence.
Daha yakın en azından. Olabilir.
O şekilde.
Tamam, çok teşekkürler. Merhaba. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Utandım.
Utandınız mı?
Hayır,
Uyuz birisiyle.
Uyuz birisiyle. Nedir uyuz birisi? Tanımla bana yani, ne yapsa uyuz olur.
Anneci bir erkekle asla olmam.
Anneci o nasıl oluyor?
Yani annesinin her dediğini yapan bir insanla asla olmam.
Tamam, kendi fikirleri olmayan, kendi otoritesi olmayan biriyle.
Aynen öyle. Ya.
Ya o yüzden kastın ne merak ettim.
Yani dışarıya çıkmaması, çok evcil olması.
Sen onun dili misin, kendi fikirleri mi?
Hayır, bir ablası olduğum için ne demek istediğini Evet.
Ha, siz abla kardeş misiniz? Kaç yaşındasın sen?
Ben 26, o
19 olacak.
19-26 mısın?
8 yaşımız var.
Sana hakaret olacak, sana iltifat olacak ama aynı yaşta duruyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Öyle yani.
8 yaş mı dedi?
8 yaş var.
19-26, 7 yaş olmuyor mu?
Yani 7. Sene sonunda doğduğu için.
7, 8. Sene sonunda doğduğu için. Peki, güzel.
Öyle yani.
O da mı kardeşiniz falan?
<laughs> Hayır.
Peki bir sorum daha var. Hiç aldattın mı?
Hayır.
Hayır.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Çünkü ben aldatılmayı istemem. O yüzden kendim de yapmam.
Kendime yapılmasını istemediğim bir şey başkasına yapmam diyorsun.
İstemediğim bir şeyi başkasına yapmam. Evet.
Sen?
Aynı.
Aynı şekilde.
Aynen.
Nasıl bir erkekle asla olmazsınız?
Evine bakmayan, iki tane ekmek alamayan, alkol kullanan, kadına ev geçindirten, aldatan, yalan söyleyen, çalışmayan.
Biraz dolu muyuz bu konuda?
Evet. <laughs> Nereden anladın?
<laughs> Evli misiniz? <laughs> Tamam peki.
Değilim.
Hayır, bizi vuracak birisi var mı yok mu ona göre soruları devam ettireceğim. Anladınız mı? <laughs> Sonuçta peki.
Yok.
Bir sorumuz daha var. Hiç sevgilinizi ya da işte partnerinizi aldattınız mı?
Hayır, hep aldatıldım.
Hayır. Hep aldatıldım diyorsunuz.
Evet, aldatıldım. Hiç aldatmadım. Eskişehir'de de tanıyorlar zaten herkes.
Aldatmam da diyorsunuz. Tanıyorlar mı?
Tabii ki.
Kimi? Sizi mi?
Beni.
Ne olarak, aldatılan kadın olarak mı?
Hayır. Garibanların anası olarak.
Öyle mi? Peki buradan sevenlerinize bir şey söylemenizi istesek?
Ya artık para için evlilik yapmayın. Gerçekten kadınlar da mahvoluyor. Çocuklar da mahvoluyor. Zaten ekonomik sıkıntılar çok fazla günümüzde biliyorsunuz.
Hı hı.
Üniversite mezunları bile iş bulamıyor. Gerçekten seviyorsanız bir de gençlere şunu tembih ediyorum. Aile yapısı çok önemli. Sakın ailesini tanımadan kimseyle evlilik yapmayın. Aile de çok önemli.
Aile önemli. Kesin güzel. Bunun altına sadece en azından bu cümlenin altına parmağımı basarım.
Evet.
Peki size bir sorum daha olacak. Eskişehir'de tanıyorum dediniz.
Evet.
Nasıl tanıyorsunuz merak ettim.
Dik kafalı, dürüst, dobra.
Dik kafalı olarak, dobra olarak
Borcu derdi sevmem, yalanı sevmiyorum. Yani kötü insanlar sevmez, dürüst insanlar sever.
sever diyorsunuz.
Evet.